OSMANLI İMPARATORLUĞU 1299-1922. 600 yıldan fazla yaşayan bir imparatorluk kuran Osmanlıların kökeni sorunu bazı yönleri açık, diğer yönleri ile de tartışmalıdır. Genel olarak Osmanoğullarının Oğuzların Kayı boyundan oldukları ve Anadolu'ya Türk göçleri sırasında gelerek Söğüt ve çevresine yerleştikleri benimsenmektedir. Osmanoğulları'nın adını veren Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi idi. Osmanoğulları Türkiye'ye ilk geldiklerinde bir süre Ahlat dolaylarında konaklamışlardır. Bu sırada Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı Alaaddin Keykubat'ın emrinde Yassıçemen Savaşı'nda Celaleddin Harzemşah'a karşı savaşmışlardır. Osmanlıların yardımı ile Selçuklular bu savaşta Harzemşahları yenilgiye uğratmışlardır. Bu savaştan sonra diğer Oğuz boylarından ayrılan Osmanlılar Ertuğrul Bey'in başkanlığında Ankara civarına gelmişlerdir. Sultan Alaaddin savaşta yardım ettikleri için Osmanlılara Selçuklu Devleti'nin sınır uçlarında Eskişehir, Kütahya illerinin bulunduğu bölgeleri yurt olarak vermiş, Osmanlılar 1235 yıllarında bu bölgeye yerleşmeye başlamışlardır. Ertuğrul Gazi 1281 yılında öldüğünde Osmanlıların elinde 5000 kilometre karelik bir alan vardı. Bu toprakların bir kısmını da Osmanlılar Bizanslar ile savaşarak ele geçirmişlerdi. Osmanlılar 300 yıl içinde bu topraklarını 20.000 kez büyüterek geniş bir imparatorluğun sahibi olacaklardır. Osmanlılar başlangıçta Uç beylerinin en büyüğü olan Kastamonu'daki Çobanoğullarına bağlıydılar. Daha sonraları bir süre Germiyanoğullarına bağlı yaşamışlar ve ancak Osman Bey'in zamanında Selçukluların başkenti Konya'ya bağlı bir uç beyliği düzeyine çıkabilmişlerdir. Ertuğrul Gazi ölünce yerine geçen Osman Bey 1324 yılına kadar tam 43 yıl saltanat sürmüştür. 1300 yılına kadar babası gibi Çobanoğullarına bağlı bir bey olarak yaşayan Osman Gazi bu tarihten sonra Konya'ya bağlı bir uç bey düzeyine çıkabilmiştir. Böylece Osmanlı Devleti ilk kuruluş yıllarında 69 yıl Kastamonu Çobanoğulları Beyliği'ne bağlı olarak yaşamıştır. 1308 yılında Anadolu Selçuklu Devleti yıkılınca Osman Bey doğrudan doğruya Tebriz'de oturan İlhan'ın büyük uç beylerinden birisi olmuş ve İlhanlı Devleti'nin Anadolu Genel Valilerinin denetimi altına girmiştir. 1335 yılına kadar Osmanlılar İlhanlı Devleti'nin yönetimi altında yaşamışlardır. Osman Gazi topraklarını 20.000 kilometre kareye çıkararak beyliğini 1324 yılında oğlu Orhan Gazi'ye bırakmıştır. Selçukluların oluşturduğu ulusal birlik dağılınca Anadolu'nun her köşesinde bir beylik doğmuştur. Anadolu Türkleri 40 parçaya bölünmüştür. Orhan Gazi 1326 yılında Bursa'yı alarak beyliğine merkez yapmıştır. Daha sonra Osmanlılar Bizans topraklarını alarak Karadeniz'e çıktılar. Bu tarihten sonra Orhan Gazi artık gerçek bir hükümdar, Osmanlılar'da devlet olmuştur. 1335 yılından sonra Osmanlılar İlhanlılara bağlı olmaktan kurtularak tam bağımsız bir devlet düzeyine girmişlerdir. Orhan Gazi'nin 40 yılı aşan saltanatı sürekli olarak Bizans topraklarının fetihleriyle geçmiştir. İzlediği başarılı diplomasi Anadolu beylikleri içerisinde Osmanlıları öncelikli bir duruma getirmiştir. Orhan Gazi zamanında İznik ve yöresi ele geçirilmiş, Balıkesir çevresindeki Karasioğulları Beyliği Osmanlı Devleti'ne katılmış, Ve 1354 yılında oğlu Süleyman Paşa öncülüğünde Osmanlılar Gelibolu üzerinden Avrupa'ya geçmişlerdir. Şehzade Süleyman Paşa attan düşerek ölünce yerini kardeşi 1. Murat alarak onun Avrupa'da başlattığı fetihleri sürdürmüştür. 1. Murat 1362 yılında babasının yerine tahta geçerek Edirne'yi alınca artık Osmanlı Devleti bir imparatorluk düzeyine çıkmıştır. Böylece Osmanlılar 130 yılda Sakarya'dan Meriç Irmağı'na ulaşmışlardır.